Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Bugün sizlere lip balmlarım adlı bir video çekiyorum. Lip balmlarım şöyle bir sepette duruyor. Turkuaz renkli bir sepette. Benim ayrıca iki tane de organizer'ım var. Şuraya koydum sizlere tanıtmak için ve bir fırçam var. İlk olarak bir konuşma yapmak istiyorum. Ben size e, nemlendirmelerin nasıl olduğunu ve e, güzel olup olmadığını tavsiye eder miyim etmez miyim onlarla ilgili bir bilgi vereceğim. Şimdi organizerlarımı göstereyim ilk olarak. Şöyle bir organizer'ım var. Bunu Eve'den on iki buçuğa bulabilirsiniz. Bu tarafıyla bu tarafı boş durduğu için ve şu arka tarafı boş durduğu için ben bu organizer'ı kullanmıyorum. İki tane lip balm alırsam belki bunu kullanabilirim. Ama size şimdi şöyle bir sepete koyup göstermek istedim. Sonra bir de şunu teyzem verdi. Ikea'dan almış galiba. Çünkü arkasında Ikea yazıyor. Bu çok büyük bir lip balm kutusu. Yani buna baya baya bir ya da çok lip balm alırsam kesinlikle ona koyarım. Her neyse hadi başlayalım. İlk olarak bronzun bir fırçası var. Şöyle. İlk fırçayı göstereyim. Bunu elle temas etmeyi hijyenik bulmadığım ürünler için kullanıyorum. Bir de ilk şeffaflardan başlayacağım. Çünkü diğerlerinin yani renkli olan lip balmlarını elimle swatchlamam gerekiyor. Daha doğrusu elime swatchlamam gerekiyor. Bugün konuşamıyorum. Şöyle benim iki, üç, dört, beş, beş tane şeffaf lip balmım var. İki tanesi lip butter. Üç tanesi pardon. Bir tanesi Avon'un, iki tanesi Nivea'nın. İlk Avon'dan başlayacağım. Avon Care'ın şöyle bir Cocoa Butter'ı. Şöyle bu on milimlik bir ürün ve bunun ucu kesimli. Bu tüpte duran bir ürün. Kapağı düştü. Şöyle. Ben bunları ucu kesimli diyorum ve hemen kapağını biliyorum. Evet. Şöyle kapatayım. Bunun nemlendirmesi güzel. Bunu seviyorum. Severek de kullanıyorum. Yani öneririm. Bunu Avon'dan sipariş ettim. Sonra diğerleri ise Nivea'nın lip butter'ları. Bir tanesi Nivea'nın lip butter'ın orijinali. Şöyle. Bunu lip balm yapımında kullandığım için bu kadar şey kullanmış duruyor. Ama bunun kokusu buna göre daha iyi. Yani bunu aldıktan sonra orijinalin kokusu biraz daha ağır gelmeye başladı. Bu da vanilya ve makadamya fındıklısı. Bunu bugün açamadım ya ben. Hiç. Şöyle.
Bunun arkasında kapağında bir şey oluşmuş. Ben bilmiyorum ama böyle turuncu turuncu görüyor musunuz bilmiyorum. Ama kokusu da aynı, şey de aynı. Böyle Nivea'nın lip butter'larını da çok seviyorum. Tavsiye ederim. Sonra Neutrogena var. Bu F B yirmi, F B yirmi içerdiği için bunu da seviyorum. Şöyle. Şeffaf zaten. Bu krem kokuyor, seviyorum. Bu da son ürünüm E O S. E O S. Bu strawberry şerbetlisi. Hepsi burada nokta com'dan sipariş etmiştim sorarsanız. Şimdi Baby Lips'lerime geçelim. Renkli bunlar. Bir tane de renksiz varmış. Renksizlerden devam edeyim. O da şöyle Hydrate. İsmini göstereyim. Şöyle. Şimdi iki tane elektro var. Bir de iki tane normal seri var. İlk olarak bu Pink Punch. Şöyle. Bunu seviyorum. Pink şöyle. İsmini göstereyim. Netlemeyebilir. Onun için özür dilerim. Eldeki rengi şu. Çok cırtlak bir rengi olduğu söyleniyor. Bence de çok cırtlak bir rengi var. Ama seviyorum. Yani mükemmel diyemem. Çok güzel de diyemem. Kötü de diyemem. Orta kıvamda bir şey. Sonra şu Cherry'mi. Cherry'mi çok fazla gözükmeyebilir. Bu rengi de böyle. Baby Lips'lerin nemlendirmelerini çok seviyorum. Tamam, şimdi iki tane Electro serisi. Bu benim ilk Baby Lips'im, ilk lip balm'ım, ilk Electro serim. Şöyle. Bu Pink Shark gözükmeyebilir. Şöyle bunun rengi çok pembesi bir renk. Şöyle bir rengi var. Bu da Berry Boom.
Bunun rengi de şöyle, bu rengine aldanmayın. Bu rengi vermiyor. Zaten hepsi aynı rengi vermiyor. Bir tek Pink Punch rengini veriyor. Şöyle. Sıradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ürünüm kaldı. Şöyle iki tane Lip Care var ama hepsi ikisinin markası da değişik. Bir tanesi Lure'un Lip Care Satin Care bu. Şöyle turuncu bir rengini veriyor. O yüzden bunu çok sevmiyorum. Yani turuncu sevenler için bu renk ideal bir renk. Nemlendirmesi güzel. Şöyle. Bu da Color Me Lip Care Hydrate'ı. O Lure'un Satin Care'ı şu. Bu da bayağı bir renk veriyor yani. Bunun da nemlendirmesi süper. Şöyle bir rengi var. Diğer kalanlar da şu kadar kaldı. Bunu göstereyim. Nivea'nın Fruit Shine Peach adlı bir ürünü. Bunu da nemlendirmesi güzel. Bu nude ton gibi bir rengi var. Şeffaf gözüküyor buradan ama bilmiyorum. Şöyle bir renk. Şimdiki ürünüm ise Watsons'ın True Color Lip Balm. Bu Sakura Pink'i. Şöyle. İsmi de bu. Rengi yok ama. Bu rengi şu. Nemlendirmesi süper. Şimdi iki tane rujum var. Bir tanesi M A C'in lip gloss'u ya da lipstick diyeyim. Çünkü hem lip gloss yazıyor hem lipstick yazıyor. Şurasında silindi. Ama şuralardan okuyabilirsiniz. Gözüktü mü bilmiyorum. Bu on iki numarası.
Dışındaki rengi veriyor zaten ama yine göstereyim. Bütün dudak ürünlerimin nemlendirmesini seviyorum. Bu da Flormar'ın şöyle bir rengi var. Orange Balm'ı. Bu da F P on beş veriyor. Bunun rengi e, turuncu ama bu rengi daha değişik. Yani şu turuncudan daha kapalı bir turuncu. Şöyle şu renk. Evet arkadaşlar, benim lip balmlarım bitti. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı, abone olmayı ve istek videolarınızı aşağı yorum olarak yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.